Yapmak istemiyorum.
Niye?
İşte çok çok o bizi yer.
Ne yapar?
O çünkü bizi yer ki.
O kuş seni yer mi ki? Yemez seni ya. Sen nasıl yersin? Sen de kocamansın.
Anne.
Efendim?
Bak hadi.
Baktım.
Bak. Bak bak.
Sen koş. Neymiş o? Neredesin? O neymiş? Neymiş?
Ben burada kaldım.
Nerede kaldın?
Buradayım.
Neymiş bu? Ne arabasıymış bu?
Ne var da?
İtfaiye arabası. Çok güzel. Hadi yangınları söndür git de. Umut Çağan. Yangın çıkmış, git de onu söndür. Nasıl ses çıkarıyor itfaiye arabası? Ses çıkar bakayım. He?
Ya bir şeyler de otursun.
Kim otursun?
Ya şuraya oturun.
Kim?
Şuraya oturun.
Kim otursun?
Sen.
Ben mi? Ben oturmayayım.
Tamam.
Sen oyna.
Çocuklar oturuyor zaten o.
Evet, bro çocuklar için ya.
Evet. Anne sallama, bu gidiyor senden.
Gel, <laughs> kendi mi gidiyorum?
Anne şurada bir şey var.
Neymiş orada?
Sen orasını aldım.
Hı. Hoppa. Ne oldu?
Ben arabada binmeyeceğim.
Bin bakayım.
Buna bineceğim.
Binebilir misin?
Hayır.
He? Gel yardım edeyim, gel.
Buna binmiyorum.
Gel yardım edeyim. Hop. Hoppala. Hadi sür.
Anne başlasın. Anne
Senin boyun yetmiyor ki ne? Senin boyun yetmiyor ki ona.
yetmiyormuş.
Ne olmuş? Evet, ondan nasıl çıkacaksın?
Ha?
Ondan.
Şuradan şuradan. Ben çıkabilirim anne. Ben şuradan çıkabilirim.
Ama düşme bak, tamam mı? Hadi bakayım.
Şuradan zaten.
Sıkı tut.
Tutamıyorum.
Sıkı tut, düşme. Hop.
Tamam. Anne.
Efendim.
Ben buradan tutunuyorum.
Sen ne oldun?
Ben bir tane
Mavi mi oldun, kırmızı mı oldun sen?
kırmızı.
Hayır. Ne oldun?
Mavi.
Mavi mi oldun? Survivor oldun sen.
Anne ben şimdi şuradan gidiyorum.
<laughs> Muhteşem. Evet, oradan gideceksin.
Ay buradan ne oluyor?
Buradan da aşağı ineceksin. Buradan aşağı ineceksin iplerden.
Nasıl iniyor orada?
Nasıl ineceksin oradan? Hadi bakayım.
Ben burada kaldım. Şuradan iniyorum.
Kalk yürü. Elin toz oldu hep. Ha bak buradan aşağı ineceksin şimdi. İnebilir misin?
Evet.
Gel.
Ama nasıl ineyim?
Gel.
Şuradan.
Bak burada bak şeyleri var. Basarak inebilirsin onlara.
Ha, anladım.
Anladın mı? Şuradan çekeyim. Heh. Düşmeden in, tamam mı? Umut, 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 Umut.
Kayıyorum.
Umut, kay kay kay. Hoppala. <laughs> Şimdi buraya gel. Gel buraya gel, gel düşmeden. Umut, Umut. Umut. Aşağıdan ne oğlum, aşağıdan alttan geç. Umut. Umut. Umut, Umut. Allah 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 Allah. Nasıl geçtin sen ya? Muhteşemsin sen Umut Çağan. Aferin sana. Oradan mı şimdi? Evet.
Ha.
Umut Çağan parkuru hızla tamamlamak istiyor. Umut Çağan. Eğlenceli mi?
Evet.
Umut, seni Survivor'a gönderelim mi?
Döndür. Ama zaten döndürdün.
Ben zaten gönderdim mi? Burası Survivor mı?
Hı hı. Evet.
Bak sen, hani rakiplerin nerede ya?
Var ki.
Kaçtılar mı?
Var var.
Var mı rakiplerin?
Hı hı.
Bak ya. Umut, Umut, Umut.
Nereden ineyim?
Nereden mi? Bir bak bakayım neredeymiş.
Şuradan ineyim.
Oradan da bak ne yapıyorlar biliyor musun? Şuradan yukarı çık, o yuvarlaktan aşağı iniyorlar ama sen onun için küçüksün biraz.
Ben buradan ineyim.
Şuradan gelsen. Evet. Umut.
Ama anne kayayım mı?
Kay.
Ama nasıl kayayım?
Kay hadi.
Ha?
Hadi. Umut, Umut. Umut.
Getir.
Umut.
Getir bana.
Ah.
Ama nasıl bineyim ben?
Sen geleceksin, buraya gelmen lazım senin. Gel. Umut. Tut.
Anne bırak. Anne bırak.
<laughs> Bıraktım.
Anne bırak.
Umut. Vallahi çıktı. Hop.
Bunu yap. Anne ben buradan nasıl geçeyim?
Nasıl geçeceksin oradan Umut?
Ama geçebilirim.
Nasıl geçeceksin?
Buradan iniyorum, şuraya geçiyorum.
Hadi bakayım. Sen ne kadar cesaretlisin böyle ya.
Anne ben buradan nasıl çıkayım?
Nasıl çıkacaksın oradan? Gel şuradan gidelim bence, gel. Hop. Hoppa.
Anne bu yaz şeyleri değil ki.
Koş. Başka şeylere bak. Ha bak şuradan geç. Şunun içinden geç.
Şuradan yapar, bunu yaparım.
Umut Çağan. Bak buradan geç.
Anne şunu yapayım.
Umut şuradan bak. Umut. Şuradan dolan da bak.
Ben buraya.
Şuradan dolan da bak. Şuradan bana bak.
Ama ben bunu yaparım.
Şuradan bak şuradan. Umut.
Şunu yaparım.
Umut. Umut. Decik. <laughs> Şuradan da geç şimdi. Hadi bakayım.
Anne ben de yapayım mı?
Geçebilirsin buradan.
Anne ben bunu yaparım.
Yaparsın ya.
Ben
Allah Allah. Yavaş.
bunları yaparım mı?
Onu nasıl tutacaksın?
Tutabilirim. Ay. Tutabilirim.
Hadi gel. Geç. Allah Allah Allah. Allah Allah yavaş.
Bunları da yapayım.
Yap. Onları da yap.
Bunlar olmuyor. Ay bunlar olmuyor.
Onlar olmaz.
Bunu yapabilirim.
Yap bakayım hadi.
Nasıl yapayım?
Umut, onun üstünde yürümen lazım. Ama yürüyemezsin sen. Bak kuş. Bak bak Umut bak.
Şunu bineyim. O şey mi?
Kuş.
Kuş mu?
Hı. Oo.
Onu yapamadım.
Yapamadın mı? Gel.
Ha? Onu yapamam.
Bak burada da var. Burada var.
Ama anne bunları ben yapamam. Anne ben bunu yapabilirim.
Efendim. Yap bakayım onu yap.
Bunu nasıl yapayım?
Çık. Çık. Sourvivor Umut. Umut. Umut.
Ay!
<laughs> Düşme.
Ben nerede kaldım?
Nerede kaldın?
İneyim mi?
İn. Aferin sana. Evet. Gel bakayım hadi şimdi.
Bunu yaptım. Bunu da başardım.
Bunu da ne yaptın?
Onu da başardım.
Onu da başardın.
Bunu nasıl yapayım?
Salıncağa mı bineceksin şimdi?
Hı hı.
Tamam.
Ama yapamam ki.
Yapamaz mısın? Bir dene bakayım.
Ah yapamadım.
Yapamadın mı?
Ama anne bunu yapabilirim ben.
Evet. Yap bakayım hadi.
Bunu da yapamam.
Onu da yapamazsın. Başka?
Bu nasıl olur ya?
Hı?
Ben nereden geçiyorum?
Ne?
Ben geçiyorum.
Onu yapabilirsin bak. Çık hadi oraya.
Bu bana göre.
Sana kime göre?
Ama
Sana göre yapmışlar onu.
şurada çıkabilirim ben.
Heh?
Burada çıkabilirim ben.
Tamam. Gel bakayım önce. Bir çık orayı önce. Heh.
Çıktım. Ben şimdi bunlar ne?
Aferin sana. Onun üstüne çık.
Bunların üstünden nasıl çıkayım?
Evet. Üstüne çık.
Böyle mi çıkayım?
Evet.
Çıktım. Anne buradan ne yapacağım?
İneceksin oradan.
Tamam mı?
Ama anne burası çok yüksek.
Çok mu güzel?
Yok yüksek.
Yüksek. Korktun mu?
Korktum.
Bak.
İneyim mi dedi.
Çok çıkma.
İneyim mi dedi.
İn. Bence de in.
Ama şöyle yapabilirim buraya.
Tamam.
Ben burada kaldım.
Orada mı kaldın?
Aa, anne.
Oyuncular lütfen yerini alsın diye Umut. Evet hadi Umut, Umut. Hadi bakayım Umut. Umut. Umut yenecek şimdi. Umut yenecek şimdi. Umut. Rakibin haksızlık yaptı Umut Çağan.
Oluyor.
Rakibin haksızlık yapıyor Umut Çağan. Hepsini birden götürdü. Tek tek götürecekti. Umut. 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 Evet Umut yenecek şimdi. Umut. Aferin sana.
Ama anne.
Hı.
Şanşa. Al. Şanşa.
Salıncak orada robot da var bak. Robottakine bin.
Anne çok baksın.
Bak Umut Çağan. Bak kuşa bak Umut. Bak. Gördün mü?
Anne şimdi annem.
Vay Umut robotu salıncağa binmiş. Çok güçlü.
Burada. Anne.
Neymiş Umut o?
Kuş.
Kuş. Bak.
Anne gidiyor.
Gidiyor.
Ha? Anne şuraya gidiyor.
Bak.
Hadi otursan.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Nasıl kuyruğu var Umut? Güzel mi?
Hı hı.
Beğendin mi? Eve götürelim mi onu?
Yok.
Niye?
İşte.
Bizim olsun.
Hayır.
Korktun mu?
Evet. Anne ben
Evet Umut Çağan, eğlendin mi? Ne diyorduk o zaman? Görüşürüz Umut Çağan.